Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyamıza katılıp hiç değilse bir emoji bırakan, özveride bulunan bütün arkadaşlara tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Siz bu kanala ne veriyorsanız evren de onu sizlere versin sevgili Yengeç Burçları. Evet. Şimdi iki tane yardımcı destemiz, bir Kiper, bir Lenormand, bir de tarot destemiz var arkadaşlar. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Yengeç Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. Şöyle. Yengeç Burcu. Asıl kadın enerjisiyle birlikte tabii ki bunu asıl dişil enerji olarak bakıyoruz. Hayatınızda önemli bir yere sahip olan, aynı zamanda olgun bir enerjili bir kişi olabilir arkadaşlar bu. Ama illa olgun olmak zorunda değil ama hayatınızda gerçekten önemli bir yeri olan, önümüzdeki günlerde önem teşkil edecek yüksek dişil bir enerji. Bir bakalım ne demek istiyor kartlar. Yengeç Burcu. Kupa dörtlüsü kartıyla şimdi kaçmış olduğunu düşündüğünüz duygusal romantik bir teklifle ilgili olabilir. Romantik bir enerji ya da duygusal bir enerjiyle ilgili olabilir. Örnek veriyorum, bu küstüğünüz bir arkadaşınızdır ve size belki de bir teklifle gelme olasılığı vardır barışmak adına. Ama sanki burada daha çok sizin asıl dişil enerjiye ulaşmanızla ilgili bir durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Değnek şövalyesi kartıyla. Bakın, birinin gözünde önemli ve değer ve tek görünen dişil enerji olduğunuza dair bir takım tutkulu ve arzulu bir teklifle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili Yengeç burçları. Yani barışalım, beni affet, benimle çıkar mısın gibi. Bu birçoğunuz için dediğim gibi ya imkansız gözle baktığınız bir şey olabilir ya da teklif gelse bile biraz çekinceli yaklaştığınız bir enerji olabilir ya da çoktan fırsatın kaçtığını düşündüğünüz bir enerjiyle ilgili olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar.
Burada arada birazcık çekinceler var ama tutku ve arzu da var. Bununla ilgili ama önümüzdeki günlerde böyle bir teklif, haberleşme, odak noktasının iki kişinin birbirinin üstünde olması gibi bir süreç yaşanabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama size çok fazlasıyla cezbeden aslında bir enerji bu. Ama sanki ya aranızdaki fırsat kaçmış, ya küslük girmiş, ya kafada soru işaretleri var gibi gözüküyor. Bu yüksek dişil enerjiyle ilgili arkadaşlar. Ama dediğim gibi karşınıza böyle bir fırsat çıkabilir önümüzdeki günlerde. İkinci karta bakacak olursak yoksulluk kartıyla beraber tabii ki para konuları gündeme gelebilir önümüzdeki günlerde. Bir bakalım. Kupa beşlisi kartıyla bir fırsatı kaçırdığını düşündüğünüz bir yerde bir para kaybı, paranıza sıkı sıkıya bağlanmak durumunda olmanızı gerektiren bir takım enerjilerden geçiyor olabilirsiniz. Geçmiyor olsanız bile önümüzdeki günlerde buna dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Yani şöyle olabilir, bu birazcık kupa beşlisiyle yan yana geldiği için hani gereksiz harcamalar, kiminiz için gerçekten bir para kaybı, beklediğiniz paranın gelmemesi, bunların gecikmesiyle ilgili bir süreç söz konusu olabilir. Çok güzel. Kupa altılısı kartıyla beraber açıkçası geçmişten gelen bir konu gibi gözüküyor. Yani ne bileyim, şuradan alacağım vardı, alacağımı bir türlü alamadım. Mesela şu fırsatı kaçırdım. Şurada çok fazlasıyla harcama yapmıştım. Keşke o kadar harcamasaydım zamanında gibi bir durum, bir hani birazcık böyle bir parayı arayış, anlatabiliyor muyum? Birazcık bunun pişmanlığını yaşama gibi bir süreciniz olabilir sevgili yengeç burçları. Her zaman güzel şeyler söyleyeceğiz. Her zaman herkese mavi boncuk dağıtacağız diye bir şey yok. Bazen öyle kartlar çıkar ki ayağınızı denk almanız gerekiyordur. Uyarı niteliğinde almanız açısından arkadaşlar. O yüzden bence şöyle bir mesaj var burada. Birazcık pişmanlığını daha sonrasında çekmemeniz açısından önümüzdeki günlerde bence burada harcamalarınıza dikkat etmeniz konusunda kartlar size bir tavsiyede bulunuyor gibi gözüküyor. Çünkü daha sonrasında pişmanlık yaşayabilirsiniz. Bunu yaşamamak adına ayağınızı yorganınıza göre uzatmanızı tavsiye ediyor kartlar size önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Çünkü şey dersiniz, tamam şu harcamayı yapayım ben, nasıl olsa bana şuradan para gelecek. Bir bakmışsınız para gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden de tedbirli olmak adına, sonrasında böyle bir konuma düşmemek adına birazcık temkinli olmanızda fayda var. Para meseleleriyle ilgili sevgili arkadaşlar. Üçüncü kartımızda da asıl adam kartı çıktı bu sefer de. Yüksek, eril bir enerjiyle ilgili bir durum.
Kılıç altılısı, uzaklardan gelen bir kişi olabilir bu. Aranıza mesafe girmiş biri olabilir ya da ayrı şehirler, ayrı ülkeler olabilir. Yurt dışındaki bir işveren olabilir. Bu tarz bir eril enerji ama uzaklar, mesafeler, seyahatler hayatınızda bu tarz bir kişiyle bir bağlantı olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir bakalım. Kılıç Kralı kartıyla bu kişiyle olan enerjilerde açıkçası akıl, mantık ve strateji doğrultusunda ilerleyeceksiniz. Yine bu kişi örnek veriyorum uzaklardan size bir fırsat sunabilir. Bunu değerlendirip değerlendirmemeniz konusunda atacağınız adımlarda yine strateji doğrultusunda ilerlemek isteyebilirsiniz. Çok fazlasıyla duygularınızı işin içine sokmayacak gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Değnek yedilisi kartıyla bakın bu kişiyle aranızda sanki bir inat ve bir mücadele var gibi gözüküyor arkadaşlar. Araya mesafeler girmiş, soğukluk girmiş ya da kırgınlık girmiş bir eril enerji olabilir bu yüksek. Ve burada bu kişiden kendinizi birazcık savunmanız gerektiğini düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ya da temkinli yaklaşmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Evet. Çok enteresan. Bir kart daha seçeceğim buna. Kupa dokuzusu. Eninde sonunda bu kişiyle ilgili ya da bu kişiyle ilgilendirecek şekilde bir duanız ve dileğiniz gerçekleşebilir arkadaşlar. Bir hayalinize ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi ya bu kişiyle bir mücadeleniz var, önemli bir eril enerjiyle uzaklardan gelen, uzaklarda olan ya da bu eril enerji verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili size katkı sağlıyor arkadaşlar. Buna son bir kart daha seçeceğim. Hangi enerjinin ağır bastığını görmek açısından. Biraz arada kaldım çünkü. Atmak da istemiyorum kafadan. Tılsım ikilisi kartıyla beraber. Benim gibi kart da arada kaldı. İkilemler. Bakın ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bana soracak olursanız ağırlıklı enerji şu. Eril bir enerji var uzaklarda bir yerde. Aranıza mesafeler girmiş. Aslında bir noktada bu kişiyi istiyorsunuz. Bu kişiye karşı bir takım duygularınız olabilir. Partner ya da partner adayı ya da değer verdiğiniz bir arkadaş ya da bir baba figürü neyse. Ama bu kişiyle birlikte olmak, bir arada olmak, adım atmak, mesafeleri kapatmak konusunda gelgitli bir, ikilemli bir enerjiniz söz konusu olabilir arkadaşlar. Tekrar ediyorum bakın derinlerde bir yerde aslında ulaşmak istediğiniz bir enerji ama sizi aynı zamanda ikilemlere sevk eden bir enerji gibi gözüküyor bu. O flört kartımız çıktı.
Tılsım altılısı kartıyla bakın karşılık ve kılıç altılısının yanında. Bakın biriyle ister bu küstüğünüz partneriniz olsun, aynı evde yaşamaya devam ediyor olsanız bile, isterseniz bir partner adayı olsun arkadaşlar. Ben şu sıraların birbirleriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Kupa onlusu ve bakın kupa dokuzlusu, kupa onlusu, kılıç altılısı, tılsım altılısı. Bu uzak durduğunuz, temkinli olduğunuz, ikilemlerde kaldığınız kişiyle ilgili açıkçası önümüzdeki günlerde bakın bir flörtöz enerji gündeme gelebilir, söz konusu olabilir. Karşılıklı bir adım, karşılıklı, belki de karşılıklı çekinceler vardı olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum, ayrılık yaşadığınız biri bu. Aslında her iki tarafta korkuyor, her iki tarafta çekinceleri var. Ama aslında her iki tarafta birbirini istiyor gibi. Ve bununla ilgili açıkçası ikilemler evet olabilir. Ama sanki bir flört durumu gündeme gelecek gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Biliyorsunuz genel açılımlarda, haftalık açılımlarda aşkla ilgili değil, bunlar genel parada çıkar vesaire de çıkar. Ama bu flört vesaire enerjileri, ilişki enerjisi çok ağırlıklı geldi. İki tane de Lenormand'dan çekelim. Yengeç Burcu. Süvari kartı. Bir haberiniz var. Size doğru gelen bir haberci var gibi. Değnek dokuzlusu kartıyla değnek elçisi. Sanki bakın kendinizi savunduğunuz, geri tuttuğunuz, duvar ördüğünüz ya da mücadelesi içerisinde olduğunuz, özellikle iş, para, eğitim, kariyer, hele hele para ile ilgili olabileceği gibi bu yokluğunu, hasretini çektiğiniz, araya soğukluk ve mesafe giren bir kişiyle ilgili de olabilir arkadaşlar. Çünkü her manada yokluk anlamına gelir Tılsım Beşlisi kartı. Bu kişiyle aranız, ya ben bakın kartlarınızı çok bağlantılı görüyorum sevgili yengeç burçları. Sanki şuranın devamı burası. Araya mesafeler girmiş. Araya ama aynı zamanda hasret var çünkü iki kişi birbirini istediği için. Ve bu kişiyle bir haberleşme olacak gibi gözüküyor. Yani ağırlıklı enerjiniz bu yol. Yani hep kartlar birbirleriyle bağlantılı bir şekilde çıkmış. Anahtar kartıyla çözümler, Kule, bir yıkımdan sonra gelen yıkımın etkilerini ortadan kaldıracak bir anahtar durumu söz konusu olabilir. Kupa sekizlisiyle uzak ve mesafeli olduğunuz, araya mesafelerin yine girdiği bir enerjiyle ilgili olabilir. Büyücü. Yani sanki bakın uzaklaşılan, mesafe girilen, kilitli kapılar olan bir ilişkinizde, herhangi bir ilişkiniz olabilir arkadaşlar bu. Önümüzdeki günlerde belki de mucizevi bir şekilde kilitli kapılar açılacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.